Mercado Diyalog'dan herkese merhaba. İlham veren tasarımcı ve sanatçılarla hem son dönem çalışmalarını hem de üretimlerinin arka planında zihinlerini besleyen konuları konuştuğumuz programımızda bu bölümün konuğu sanatçı ve akademisyen Selçuk Artut. Teknoloji ve insan ilişkisi Selçuk Artut'un eserlerinde öne çıkıyor. Sonsuza Uzanan Motifler, Yeniden Yorumlar adlı etkileşimli kapsayıcı deneyiminden üretimlerinde sesin önemine ve geometri, teknoloji, kültür kavramlarının yaratıcılığındaki kesişimi üzerine ilham verici bir sohbet için Selçuk Artut'la bir araya geldik. Merhaba Satoshi takipçileri, ilham veren tasarımcı ve sanatçılarla sohbet ettiğimiz Mercado Diyalog'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yağız Genç. Bugün sanatçı ve akademisyen Selçuk Artut'la beraberiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün çok böyle ilham verici işlerinden konuşacağız. Özellikle yakın dönemde hayata geçen ve deneyimlenebilen bir işin de var. Ona paralel bu konuşmayı yaptığımız için de mutluyum. E, genel olarak sen kendi işlerinde insan ve teknoloji ilişkisini odağına aldığını söylüyorsun. O yüzden oradan başlayalım istiyorum. E, teknolojiyle ilk tanıştığın ana dair bir hatıran var mı? Nasıl başladı?
Yani çok güzel bir soruymuş. Öncelikle ilham verici dediği için çok teşekkür ederim. Benim çocukluğumda tabii ki e, en teknolojik şey neydi acaba düşünüyorum etraftan. Televizyon vesaire falan bunları zaten görüyordum ama ilk böyle aa bunun içerisinde bir şey var ve bu sadece kabuğundan oluşmuyor ve bunun içerisindeki yapıdan ötürü başka şeyler yaratabiliyor dediğim şey bilgisayar oldu. Onu hatırlıyorum. Ama daha da böyle temel sormak istiyorsan böyle bir amcamın bir saati vardı. Kurmalı saatti ama galiba salladıkça şarj oluyordu o. Yani kuruluyordu daha doğrusu. O da bana böyle bir hayranlık uyandırıcı bir şey olarak gelmişti. Böyle küçük küçük şeyler var. Ama tabii benim merakım, o sahneyi bile hatırlıyorum yani babamın fotoğraf makinesini böyle tornavidayla çekişle falan içine girdiğimi hatırlıyorum. Çok bir meraklı, yaramazlıkla değil ama o merakla kurcaladığım bir sürü alet vardı. Ama en çok beni şekillendiren, yani bu bugünkü noktaya getiren şeylerden bir tanesi bilgisayar oldu görünür haliyle. Şimdi biraz daha görünmez bilgisayarları konuşuyoruz ama işte oyun oyna, oyun oynardım. Ee, onunla bir şeyler yapmaya çalışırdım. Daha sonra onunla sohbet edebileceğimi, onun dilini öğrenirsem onunla beraber bir şeyler üretebileceğimi fark ettiğim süre neticesinde kodlama denilen mesele biraz daha odağıma oturdu. Ve onu ben yaratıcı bir unsur olarak kullanmaya başladım. Tabii ki herkesin varoluş hikayesi farklı. Adını koymak da kolay değil. Kimisi kendine işte dijital sanatçı diyor, kimisi sanatçı diyor vesaire falan ama hani ben böyle rafine haline getirmek gerekirse teknoloji ve sanat dediğim bir yerde kendimi çok zemini sağlam bir yerde hissediyorum. Çünkü yaptığım şeyler teknoloji barındırıyor, sanat barındırıyor. Sadece sanat demek onun aslında janrasına çok fazla hitap etmiyor. Bu ikisini birlikte kullandığım şey de Teknoloji ve sanat, tabii ki ortasında da insan. Yani teknoloji insan birlikteliğinin neticesinde çıkan sanat projeleriyle uğraşıyorum diyebilirim yani.
Bir röportajında dinlemiştim. E, dijital sanatı aslında birazcık indirgeyici e, buluyorsun ve sonradan çok da hak verdim yani düşününce, özellikle senin işlerini düşününce.
Evet.
Dijital sanattan e, daha geniş bir kümeye, daha geniş bir anlama gelen bu teknoloji ve sanat birlikteliğinde sen neleri koyuyorsun onun içine mesela?
Evet, hatta yani indirgeyici, ben daha da net bir ifadeyle banal da geliyor bana mesela. Neden? Çünkü e, bu süreci yaşarken ister istemez tabii o yeni çıkan şeyle karşımızda, yani dijitalleşme sürecinde hepimiz bir böyle bir hayranlık ya da aa ne oluyor gibi bir heyecanla yaklaştık duruma. Şey tartışmaları vardı, çok iyi hatırlarsınız. Dijital fotoğraf mı iyi, analog fotoğraf mı iyi? Herhalde bunlar artık konuşulmuyor. Yani hiçbir sergiye girip çıktığınızda nasıldı, dijitaldi demiyorsunuz. Yani artık müzik için de öyle. Müziğin de dijital dediğiniz zaman onun saklandığı medyumdan öte onun üretme yöntemleri aslında çok daha fazla belirginleşiyor. Ve ben şu ayrımı söyleyerek galiba artık dijitalle ilgili net tavrımı ortaya koymuş oluyorum. Dijitalin sanatsallaştığı bir dönemdeyiz. Yani oradaki dinamizmin, oradaki verinin, oradaki rengin, oradaki çeşitliliğin, oradaki zenginliğin, akışın diyebilirim. Günümüzdeki o bilgi hızının, bunun sanata dönüştüğü, bunun sanata sirayet ettiği bir yer içerisindeyiz. Öyle olduğu zaman da hatta etkileşim boyutuyla yani kişiyi de işin içerisine alıyor. Daha yüksek bir çerçeveden bakmak gerekirse, işte onu bir şemsiye olarak görecek olursak, ben teknolojik sanat demeyi daha doğru buldum kendi adıma. Belki yine oraya da gireriz ama yeni medyada bende çok işlemedi. Çünkü yeni kavramıyla ilgili problemlerim var. Hani çok biraz daha kibirli buluyorum yeni yeniye olan hasret ve hayranlığı. O yüzden belki ileride bu fikir de banal gelebilir ama ben teknolojik sanat demeyi daha doğru buluyorum diyebilirim.
Yani dijital sanatın gerçekten ekranın içinde, bir çerçevenin içinde çoğu zaman kalıyor olması bana da potansiyelin çok altında kaldığı algısını veriyor.
Evet.
Çünkü özellikle pandemiden sonra da bu biraz geldi. Her şeye imkanımız var. Yani bunu fizikselle birleştirmeye, daha dokunsal bir deneyim eklemeye, bir etkileşim eklemeye. Ya bu kadar şey varken e, ki bunu da her zaman sahip olamayacağımızı görmüş olduk birazcık pandemi sürecinde aslında.
Evet.
Yani bugün e, varsaydığımız, böyle çok cepte gördüğümüz şeyler aslında evet.
Bir anda gidiveriyor.
<laughs> O yüzden bunları bir araya getirip e, deneyimleyebilmek, yani hem senin bunu üretmen, bizim de deneyimleyebilmemiz bence çok güzel bir şans. Bunu değerlendirmek çok güzel.
Evet, bu aslında sanatçının da biraz kendini nerede rahat hissettiğiyle ilgili. Ben kan, ter ve gözyaşı seviyorum. Yani hani atölyeye girip bir ahşabı kesip oradan işte onu ekranı yerleştirip sensörü işte bir yere asmayı falan filan. Hani bu konfor alanımdan çıkmayı seviyorum. Belki de sadece ekranda eser göstermenin yarattığı bir konfor alanı var. İtiraf edelim ki bir sanatçı adına müthiş bir rahatlık, yani videoyu gönderiyorsun, iş orada sergileniyor gibi bir noktaya geliyor olabilir. Bu bende istediğim hazzı oluşturmuyor.
Dediğim gibi hani ben daha çok emek için, daha doğrusu o süreci yaşama, sanatçı olarak o süreci yaşamaktan eğleniyorum. O küçükken işte kamerayı parçalayan kişi şimdi bugün de bu sürecin içerisinde mutlu oluyor. Onu olabildiğince uzun uzadıya tutmak istiyorum yani.
Ee, şeyi de merak ediyorum. Şimdi güncel işine geleceğim ama öncesinde bunu sormak istiyorum. Bu e, teknolojiye merakı olan, işte o kamerayı parçalayan kişi bunu yaratıcılıkla bir araya getirip hani sanatla teknolojiyi karıştıracağını, harmanlayacağını ne zaman fark etti? Nasıl bir süreç oldu?
Yani sanatın birçok alanı var. Benim için en belirgin etki aslında müzik. Yani müzik noktasında ben işte elime gitar alıp bir şeyler çalmaya başladığımda yani öykünmeyle başlıyor tabii. Televizyonda bir şey izliyorsun, diyorsun ki ben niye yapmayayım, ya da bir sanatçı görüyorsun, onun statüsüne bakıyorsun ve diyorsun ki buraya nereden varmış, müzikle varmış belki derken. Yani müzik beni var eden değerlerden biri oldu ve çok büyülü olduğunu da düşünüyorum. Görmediğimiz bir şey bu kadar etkisi olması. Çok da şey hayalperest bir tarafı da var ve şairane bir tarafı da var. Ama yani müziğe olan yaklaşımım bir yerden sonra yine böyle tanımların bana dar geldiği bir noktadaydım ve e, müziğin de tanımı zaten e, yerinde durmuyor. Yani geçmişin müzik anlayışıyla bugünü aynı şekilde ifade etmek mümkün değil. Daha ona bir ses diye bakmaya başladım. Bir ses dünyası diye bakmaya başladım. Böyle olduğu zaman da yani ses zenginliği işin içerisine girdiği zaman da ses üreticileri nasıl yaratabilirim diye bir soruşturma içerisindeyken buna aslında luthierizm de diyor, digital luthierizm diyor Magnusson, Thor Magnusson. Kendi enstrümanını üreten dijital bir kuşağın içerisindeyiz. Yani bunu kimi zaman aldığın synthesizer'ların kombinasyonlarıyla da yapabilirsin. Kimi zaman da bilgisayar ortamında yepyeni sesler üretmek uğruna ya da doğaya çıkıp bir takım sesler kaydetmek uğruna da yapabilirsin. Ve bu taraftan dürtüldüğüm için hani kendime has şeyler elde etmek için de yeteneklerimi o yönde geliştirmeye başladım. Ama mesele ses noktasına gelince onunla örtüştüğü görsellik dediğinden başka bir yere gidiyor ve disiplinler arası bir yolculuğa çıkıyorsun. iki bin beş iki bin on arasında ben tiyatro dünyasıyla da epey bir böyle bir şeyler yapmaya, işbirliklerine girmeye başladım. Hep böyle istediğim şey bir performans boyutu ama daha işte Wagner'in dile getirdiği Gesamtkunstwerk'lerde böyle bütüncül bir sanattan konuşabilmek. Ses, görüntü, koku, mekan, doku hepsinin birbiriyle iletişim içinde olabildiği bir eser üretme dünyasından bahsediyorum. Böyle olunca da hani kendine has şeylerin peşinde giderken bunların yöntemlerini de keşfetmeye başladığında o zaman dedim ki evet, bunu ben teknolojiyle yapabiliyorum. Bunu kodla yapabiliyorum. Bunu hayal ettiğim simülasyon ortamı bilgisayar olabiliyor. Çünkü bilgisayar bugün hepimiz için bir stüdyo. Sanal bir stüdyo. Yani bu şeyi epey yitirmiş durumdayız. Belki her tarafımızda bilgisayar olduğu için ama onun başına oturduğunda yazını da yazabiliyorsun. Üç boyutlu dünyanı da tasarlayabiliyorsun. Tüm bunların içerisine girmen mümkün. Ve bu yaratıcılık meselesi bende Bir şeyleri bir şeylere çevirme noktasında mesela iki bin on yılında bir tiyatro ekibiyle Kandilli'den gelen yer sarsıntısı datasından müzik üretmiştim. Bu bağları oluşturmamı sağladı. Yani gidip bir geleneksel bir enstrümanla müzik yapmaktansa o dijital lüterizm diye bahsettiğim kendin yapçılığın ortaya çıktığı şeyin tam ortasındaydım. Ve o da merakla buluşunca bu sefer de tüm bu uğraşlar hep yaratıcılıkta sınırları zorlayan bir tarafa doğru beni çekti diyebilirim.
Gerçekten etkileyici bir süreç ve bu sürecin içinde senin ürettiğin şeylerin de bir kısmını biliyorum, bir kısmını bilmiyorum. Şimdi konuşurken de çıkıyor.
Hı hı.
Bu mesela yer verileriyle, yer sarsıntısı verileriyle ortaya çıkarılan şeyi deneyimlemek çok isterdim. Ve bunların da insanlara çok güzel bir ilham verdiğini ve sonrasında üretmeye, düşünmeye teşvik ettiğini düşünüyorum. Bunun bir örneği de aslında şu an çok güzel bir etkileşimli, kapsayıcı deneyim hayata geçirdin. Xtopia ile beraber Hope Alkazar'da sonsuza uzanan motifler, yeniden yorumlar.
Evet.
Bunun mekansallaşması nasıl oldu? Yani buradaki fikirlerin aslında gelişimini birazcık takip edebiliyoruz. Biraz da sonra konuşacağız aslında. Daha böyle birleşecek ama bunu bir mekansal deneyime nasıl çevirdiniz?
Hı hı. Önce evet oradan alalım. Çünkü aslında işin hikayesi bayağı uzun. Ondan da açıkçası ballandıra ballandıra bahsetmek isterim. Geometrik desenler meselesi benim gün üç dört senedir gündemimdeydi. Yani ben onları daha benimsemek, kanıksamak için onlarla bir yolculuğa çıktım diyebilirim. Ve e, elde ettiğim deneyimler e, ve ortaya koyduğum biçimler bir takım sergi malzemeleri olmaya dönüştü. E, ve zaman içerisinde bunları farklı ölçeklerde sergileme imkanı da buldum. Bunlardan ölçek anlamında, daha kamusal alanda daha çok hissedebileceğimiz bir boyutu iki bin yirmi iki yıllarının sonlarına, sonuna doğru A K M'de yaptığım sergiydi. Ve o serinin adı aslında Geom Art U T diye gidiyor. Yani böyle bir hem soy ismimle özdeş hem de böyle bir seri olarak ilerleyen bir yapı içerisindeydi. O, o işte sütunlar kullanmıştım. O sütunların bir heykelsi bir formu vardı ve insanlar arasında dolaşabiliyordu. Ve şu zaten gündemimdeydi yani. Geometrik desenler mimaride sıklıkla karşımıza zaten yüzey süslemeleri olarak çıkıyorlar. Bu iç veya dış, özellikle içeride olduğu zaman sanki bir battaniye gibi, sanki üzerimizi saran bir yorgan gibi daha kapsayıcı bir hale dönüşüyor. Ve etrafta her tarafa baktığınızda o geometrik desenleri gördüğünüzde bir hikayenin içinde olduğunu ister farkında olarak ya da farkında olmadan yaşıyorsun. Bir ibadethaneye girdiğin zaman etraftaki geometrik desenler, bunun binlerce yıl öncesine kadar gidebiliriz. Bugünün dinamizmini, bahsettiğim o dijitalin sanatsallaşması denilen noktasında olmasa da farklı bir noktada olduğumuzu da düşünmüyorum.
Bu yüzden bir kapsayıcı deneyim gündemimde vardı. Sonra Extopia'nın da davetiyle ve Hope Alkazar mekanında e, kullanabileceğimiz bu kapsayıcı ortamla beraber oldukça heyecanlandım tabii ki. Bu desenleri artık e, yani bir ekrandan çıkarıp e, heykel formuna getirdim ve en nihai halinin orijinale döndüğünü görmek, o çemberin başına dönmesini, o dairenin tamamlanmasını benim için sağladı diyebilirim. İçeri girdiğin zaman her tarafta desenler var. Evet, bundan bin yıl önceki gibi ama bugünün diliyle, bugünün dinamizmiyle, bugünün renkleriyle, bugünün karmaşasıyla, bugünün kaos ve düzeni arasında bir yerde oluşuyorlar. Ama daha öncekilerden farklı olarak da bu sefer kişileri de işin içerisine dahil etmek istedim. Bunun birkaç boyutu var. Belki kelimelerle ifade etmek çok kolay olmaz. Elimden geleni yapacağım ama bir tanesi anonimlik. Yani burada bu kullandığım desenlerin tamamı gelenekte var olan desenler ve o desenlerin nasıl üretildiğine dair elimizde çok fazla done yok. İşte bazı parşömenler var ya da bu bir zanaatkar şeyi olduğu için sanatçı, o zaman için böyle bir ayrım da yok. Ustadan çırağa ya da kulaktan kulağa giden bir takım şeyler, kültürel değerler. Böyle olunca ben de biraz kendimi o kadim dünyadan da çok uzak tutmak istemiyorum. Yani aynı mütevazılığı koruma yanındayım. Ve eserle kişiyi bir etkileşim içerisine koyarak aradan çekilmek istiyordum. Eser senin. Yani sen artık eser, eserin neresinden bakmak istiyorsan bak. Yani genelde yaptığım eserlerin dışarıdan konuşmak daha kolay olabilir ama didaktik olmadığını düşünüyorum. Böyle bir alan yaratmak istedim. Kişiler mekana geldikleri zaman etraflarında bir görsel cümbüşle karşılaşıyorlar. Sadece bu değil, sadece onlara gösterilen değil, aynı zamanda orada oluşturduğum bir arayüz üzerinden, ya istedikleri diyemeyeceğim ama yirmi küsür desen arasından istediklerini bir anda seçebiliyorlar ve mekan ona dönüşüyor. Böyle bir büyülü bir an var. Yani kontrol sende gibi. Bu birinci etkileşim boyutu. İkinci etkileşim boyutu, kendini desen çizebiliyorsun. Genellikle altılı simetri çok karşımıza çıkan bir yapı. Bu arı kovanlarından düşünebilirsiniz. Onları bezemek deniyor. Yan yana dizmek daha kolay. Altılı simetriyi barındıran bir arayüz daha yaptım. İnsanlar burada da epey vakit geçiriyorlar. Bir üçüncü etkileşim boyutu da hikayenin ne olduğunu anlattığım bir şey de var, video da var. Yani benim gördüğüm kadarıyla bu kapsayıcı deneyim deyip içeri girip hani bir iki fotoğraf çekilip çıkmaktan öte bir yere geldi. Yani hedeflediğim şeyler tabii ki iz, yani izleyicilerle buluştuğunda başka şeyler de oluşturuyor olabilir ama o kısmını çok seviyorum. Gidip gözlemlemeyi, ne oluyor'yu ve her türlü demografik yapıdan insanların içeri girip uzun vakitler geçirdiğini görüyorum. Daha meditatif bir hal ve tavır var. Bu görseller işte çok kaotik gibi gözükse de tam da değil. Daha böyle sinüzidal hareketler yapıyorum. Biraz nefes alma gibi.
İçerideki müziğin de böyle bir yaklaşımı var. O yüzden şu anki sergilediğim mekanında neresi olduğunu göz ardı etmemek lazım. İstiklal Caddesi gibi günde milyonlarca insanın geçtiği bir yerde bir kaçış noktası gibi. İçeri girdiğin zaman bir mabet gibi, haddimi aşmak istemem ama yani benzetmek isterim. İçeri girdiğin zaman biraz huzur bulabileceğin, sakinlik yaşayabileceğin bir deneyim sunuyoruz diyebilirim.
E, şimdi müzikle ilginden bahsettin. Bu deneyimde de bir müzik e, şeyi var, e, eklentisi var.
Hı hı. Evet, doğru.
Bu müzikle deneyim nasıl eşleşiyor? Orada nasıl bir kurgu yakaladın?
Müzik benim hassas bir noktam. Yani sadece var olması ya da bir eserin işte onun ona eşlik eden bir şey olması benim için istediğim bir nokta değil. O yüzden bu eserle konuşan bir iş olmasını, yani bir ses dünyası olmasını çok istiyordum. Ama hani dile getirdiğim gibi görsel dünya neticesi kaosa yakın gibi şeyler, haller oluştursa da hep bir uyum ve kaos arasında olan bir yerde. Yani benim de klasik müzik benim için çok önemli bir, bir, bir yerde ve tabii ki kaçınılmaz starı diyelim yani. Bach oldukça önem verdiğim isimlerden bir tanesi. Yaptığı işleri de yine zamanın ötesinde buluyorum. Yine yani bugün yani bugün sergilediğim desenlerde olduğu gibi hangi tarihte olduğunun önemsiz hale geldiği bir evrensel dili var. Onun akor yürüyüşleri var. Yani onun matematiksel gibi duyulsa da, yani matematik de bazen duyguları ifade etmek için kullanılabilecek bir rasyonel bir dil ama Bach'ın bu akor yürüyüşlerinden algoritmik olarak ürettiğim bir ses dünyası var. Daha ambiyans bir dil içerisinde, kullandığım enstrümanlar özelinde ve saatlerce sürüyor aslında. Hani böyle beş dakikalık bir şey de değil, eser de değil. Çünkü deneyimle beraber konuşmak gerekirse oraya girdiğinizde böyle bir on dakika izleyip çıkabildiğiniz bir şey de değil. Bir dakikada da bir şey hissedip çıkabilirsiniz. İki saatte olabilir. Böyle bir şey olunca da ben kendinden üreyen, jeneratif diye geçiyor, bir müzik yapısı oluşturmayı çok istiyordum. Başı olsun ve sonu olmasın, kendi kendine gelişsin. Aslında böyle orası için yaptığım müzik çalışmaları var. Ve kullanıcı bu arayüz içerisinde etkileşim halindeyken farkında olmadığı bir biçimde, hani bunu çok net bir şekilde belki burada söyleyebilirim. Desenler arasında böyle on desen geçince o, o kişiye denk gelmeyebilir. Ondan sonraki o noktaya varmış oluyor ama müzik değişiyor. Müzik aslında değişiyor. E, fakat bu değişim çok bariz değil. Yani özellikle bariz olmasını istemedim. E, bu bir uygulama da değil. Bu bir sanat eseri. Ve onların böyle birbirinin içerisinde çok bir örüntü halinde müziğin ve görüntünün birbiriyle çok iyi bir diyalog içerisinde olmasını istedim. Böyle bir ses dünyası orada açıkçası aynı şekilde zamanı donduruyor gibi geldi bana. Yani belki de Bach'ın bana verdiği bir miras oldu bu his ama Umarım yani buna yönelik bir şeye dönüşmüştür. Kendini tekrar etmeyen, sürekli gelişen bir ses dünyası var orada.
Ben ilk açılışta deneyimlediğimden aslında çok belki baş başa kalamadım. Ki kalınabiliyor mu onu da bilmiyorum. Çok çünkü yoğun da bir ilgi var. O yüzden tekrar bir gidip e, bu süreci daha uzun, daha e, zaman ayırarak e, yaşamak istiyorum. Ve şu an bildiklerimle de çok daha benim için de böyle bir e, ifadeli olacak, inanıyorum.
Evet. Yani evet, bir kere de belki de bir hislerle ayrılabilirsin ama hani o kaçış noktası dedim ya, belki o gün kafan attı ve bir yere girmem lazım. Ya ifadenin aslında anlamını yitirdiği, hatta onu da kullanıyorum cümle olarak, hani soluksuz kaldığın bir an yaşamak istediğin olabilir. Oraya girip orada her şeyden arınabilirsin yani.
Şimdi hem bu son deneyimde hem de aslında senin tüm işlerinde genel olarak seni heyecanlandıran üç kavramdan bahsettik. Geometri dedik, teknoloji ve kültür aslında bir noktada girdi konuşmamıza. Bu üçünü sen nasıl üretimlerinde bir araya getirdin ve bu heyecanını nasıl bir süreç içinde büyüttün?
Daha da üste çıkmak gerekirse galiba akademik kariyerdeki yürüyüşüm de bunlarla neticelendi. Matematik okudum. Ses sanatı ama sanat diyelim. Sanat yüksek lisansı yaptım. Felsefe doktorası bitirdim. Aslında yani kültürü, geometriyi hepsini barındıran bunların içerisinde şey demeyi seviyorum. Bunlar farklı dildeler ama aynı şeyden bahsediyorlar. Hep bir varoluşsal olabilir ya da sezgisel olabilir. Bir şeye anlam vermeye çalışıyoruz. Yani hani buna hizmet ediyor. Bu noktada özellikle tabii son geldiğim yerde geometrinin bende yarattığı haz biraz bu dünyadan olmamayla ilgili bir şey. Yani mutlakiyetle ilgili bir şey. Daha Platocu bir düşünce olabilir. Yani işte sadece temsilleri yaşıyoruz ama hayal etme, hayal edemediğimiz bir evrende mükemmel biçimler var gibi. Bunlar peşinde hemen varoluşsal sorgulamaları da getiriyor. Yani çok ontolojik şeyler bunlar. Biz var mıyız, yokuz, yok muyuz? Bunları da sorduruyor. Ama kültürel anlamda da işte bu anlam verme karmaşasından ve kaygısından ötürü bu görselliğe sembolizm yüklediğimizi söyleyebiliriz. En basit örneğiyle işte bir svastika gördüğün zaman onun ortaya çıkardığı kıyamet ve yaşanılan talihsiz o günleri hemen aklına getirebilir. Ya da işte bayraklar, semboller, bir sürü şey karşılığı var. Ama ben biraz ön yargıların olmadığı bir yere doğru çekmeye çalışıyorum kendi yolculuğumu. Çünkü belki de yaşadığımız topraklarda bu çok daha fazla karşımıza çıkan bir şey. Hep bir ekspozisyon var yani üzerimizde. Sana kültürü tanımlamak istiyorum ama bunu tanımlıyorum. Bunun ötesindeki şeyler kültür değil. Şu kalıbın içerisine girmen lazım. Doğrular burada gibi. Biraz bu açık vizyona varabilmek için de işte tüm önyargılardan ve sembollerden uzaklaşmak için o matematiğin o dilini seviyorum. Ama tabii ki matematik de çok rasyonel.
Onu kırmak anlamında da hayal gücünün e, sınırlarını zorlamak gerekiyor. E, fantazilere varmak gerekiyor. E, belki rüyalara girmek gerekiyor. Ya da e, gerçekten anlamlı şeyler e, yapmak için belki de matematiğin dilini kullanmak gerekiyor. Tüm bunları kullanıyorum. Ama bir şey daha var ki onu da göz ardı etmemek lazım. E, geleneğe karşı da müthiş bir şeyim var, bağlılığım var. Bu noktada da zaten aslında günümüz sanatının çeşitli problemler içerisinde olduğunu görüyorum. Çünkü gelenek çok kolay kucaklanacak bir şey de değil. Çünkü çok zengin. Geometrik desenlere baktığımda da bunları biraz dekoratif öğeler olarak da görmek mümkün ama geleneğin aslında bize anlattığı burada, belki bunu hedeflemedi ama zamanı durdurmak, bunu birkaç seferdir de söylüyorum, gibi bir gücü var. Orada o mimari yapılar zamanın ötesine geçiyorlar. İnsanlarla buluştuğu noktalarda aynı sorgulamaları yapıyorsun. Aslında bir iki noktadan bir doğru geçer mi, geçmez mi? Tüm kurduğumuz bu Öklit geometrisi üzerine kurduğumuz mimari yapıları kırmaya çalışan mimarlar da var. Yani o onu ya sanat tarafından kırabiliyorsun ya da bunun içerisinde aykırı teoremler yaratarak oluşturabiliyorsun diyebilirim. Bütün bunlar birbirleriyle konuşuyor. Yani kültür, sanat, teknoloji, işte bilim, bütün bunları barındırıyor. Ama hangi seviyelerde olman gerektiğin ise ağır bir yük, itiraf edeyim. Yani herkes bu taşın altına elini koyamıyor. Çünkü benim için sadece birer dekoratif öğe olmaktan öteye geçtiler. İşte ben bunlarla ilgili çeşitli atölyelere de gittim. Elle nasıl çiziliyor? Yakın coğrafyamızda çok fazla örnekleri var. Bir takım seyahatler içerisine girdim. O zaman o, o sembolizmden onları çıkarıp senin için istediğin anlam dünyasına oturtabiliyorsun. Yani spiritüel boyutu herkesin özelinde. Ama benim için ortada bir kozmosun yansımalarını görüyorum. Bu düzen ya da düzensizlik içerisinde kimi zaman matematik, kimi zaman sanat, kimi zaman felsefede karşılıklarını buluyor. Ve ben de bir esere dönüşüyor diyebilirim yani.
Yani bir eserin okumasını yapmak için gerçekten çok büyük alanlar, büyük altyapıları var ve öyle olunca aslında bir belki çekinme hali de gelebilir. Yani şimdi ilkten senden bunu dinleyip sonradan hani böyle bir eserini deneyimlemek, izlemek, kendimce hani böyle bir fikre ulaşmak istediğim zaman belki bir bu bende şey yaratabilir. Bir engel yaratabilir, bir bariyer.
Ha ha.
Ama bir yandan da işte senin eserlerini deneyimleyerek buraya geldiğinde de bence çok güzel bir akışkan bir yol oluyor. Yani işin kendisi çekiyor, bir yere kadar getiriyor. Sonra şimdi bunu dinliyor olmak bence güzel bir noktaya doğru ilerletiyor. Ama bu yolun tabii ki senin hani hem kurguladığın hem oradaki getirdiğin bilgilerin algılayabildiğimiz hani çok başlangıç bir kısmına kadar yine gelebiliyoruz.
Ha ha.
Çünkü sen bunun üzerine çok uzun zamandır araştırıyor ve düşünüyorsun. Seyahatlere çıkıyorsun, kitapların var bununla ilgili.
O yüzden şu an böyle çok ben de bir yine tekrardan bir etkilendim ki arada daha önceki sohbetlerimizde de bunu <laughs> yaşadığım olmuştu. Şimdi böyle birazcık daha odaklanınca daha çok yaşadım. E, o yüzden teşekkür ederim.
Ne güzel.
<laughs>
Ben eserleri tamamen bir arayüz olarak görüyorum. Yani bu sohbetlerin oluşabileceği bir zemin yaratıyorsak ne ala. Bence zaten kültürde o zaman o taşlar yerine oturuyor. Öbür türlü çok çabuk tüketilen malzemeler oluyorlar.
Bu yaklaşımla seni heyecanlandıran, keşfetmek istediğin yeni alanlar var mı? Gelecek projelerin gibi.
Her zaman söylüyorum işte yine aynı konudayım ama geometrik desenlerle ilgili elimi verdim kolumu çıkaramıyorum diye, kurtaramıyorum diye. Bu bir seyahatle da örtüştüğü için çok evvelde gittiğimde o zaman gündemimde değildi ama işte Cordoba, işte o Endülüs döneminin İspanya tarafını görmüştüm. Ee, Özbekistan'ı gezdim, dört ayrı şehre gittim. İç Anadolu, tabii ki yaşadığımız coğrafya ve Anadolu Selçuklu döneminin çok önemli eserleri var. İran oldukça merak ettiğim bir yer, gitmediğim. Kuzey Afrika'da da bir, bir tane ülkeye gittim ama hani odağıma bunları alıp bunları böyle bir tamamlamak istiyorum. Fakat enteresan bir şey. Gerçekten zamanın lineer olmadığını bize Göbeklitepe'de söylüyor belki ama hani ben de bunun içerisinde bunu görüyorum. Yani lineer bir dünya değil, belki daha Hegelci bakmak lazım. Yani zamanın oluşma duygusuna bakmak lazım. Aslında Helenistik dönemde var. Yani e, hep böyle bir bu desenlerin daha çok İslam aydınlanma döneminde e, yükseldiğini görsek de onlar da Helenistik dönemin kitaplarını çevirerek ve o tarafa bakarak bu değerleri bir noktaya getirmişler. Bence sorduğumuz zaman Helenizmin de daha öncesi var. Yani Helenistik döneminde daha öncesi var. Ama biraz da oraya da bakmak istiyorum. Fakat bunlar sanat eserlerine dönüşür mü, sergiler miyimle ilgili bence bir yere de götürmüyor. Belki bir, bu bir strateji olabilir bir sanatçı adına, kendini var etmek adına, insanlarda bir akılda kalıcılık yaratmak adına ama ben oradan oraya zıplayıp yepyeni bir şey bulmayı tercih ediyorum. Şu an için ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, bir sonraki işimle alakadar. Kişisel sergimi erteledim. Çünkü bu geometrik desenlerle olan hesaplaşmamı bitirmek üzereyim. İstediğim noktalara doğru vardı. Tamamen bundan kopuyorum değil ama bir böyle bir buradan uzaklaşıp yepyeni bir dünyaya doğru geçeceğim. Ama ne olduğunu ben de bilmiyorum şu anda.
Güzel. Bence bu bilmemen şu an daha çok böyle bir heyecan veriyor. Yani bize de, sana zaten verdiğini görüyorum ama şu an bana da bir heyecan verdi.
Evet.
Ee, çok merak ediyorum ve mutlaka zaten takip ediyor olacağım. Ee, çok teşekkür ederim bugün geldiğin için.
Rica ederim.
Böyle yavaştan sohbetimizin sonuna geliyoruz. Ee, çok güzel konulara değindik. Yani iyi ki bunu kayıt altına aldık. O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim bu fırsat olduğu için. En sevdiğim, en istediğim şeylerden bir tanesi zaten bu tür zeminlerde var olmak.
Mercado Diyalog'da ilham veren tasarımcı ve sanatçılarla buluşmaya, onların hikayelerini dinlemeye yeni bölümlerimizde devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.